Selam isimsiz nice kahramanlara. Yıldız Anakol hareketlerini tamamlayıp ayrılırken sololarımız her karış toprağında ayrı bir destanın yazıldığı Gelibolu üzerinde uzun soluklu bir hareket icra etmek için tam karşımızdan yaklaşıyorlar. Türk Hava Kuvvetleri'nin disiplin ve görev etkinliğini çelikle harmanlayarak birinci kesişimleri için tam karşımızdan geliyorlar. Gözlerimiz ufukta. Birinci kesişim. Hareket. Hazır. Ve evet. Şimdi. Bu vatan ileri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Hareket. Hazır. Şimdi. Sololarımız sağ ve sol tarafımızdan karşılıklı bir uyum içerisinde tekrar tam karşımızda olmak üzere dönüşlerine başladılar. Yere nazaran 100 metre irtifada, saatte yaklaşık 1600 kilometre hızla, düşman üstüne atılırcasına hızlı ve kararlı bir şekilde üçüncü kesişimler için yaklaşmaya devam ediyorlar. Sololarımız sağımızda ve solumuzda. Yeryüzüyle gökyüzü gibi, ay ile yıldız gibi, Mustafa ile Kemal gibi. Hareket. Hazır. Ve şimdi. Ve burun kaldırarak paterni terk ediyorlar. Kanatlarında şanlı al bayrağımızı, yüreklerinde vatan ve millet sevgisini taşıyan yıldızlarımız sol çaprazımızdan takip kutu tonu için geliyorlar. Yarbay Zeki Koltukoğlu komutasında, Yüzbaşı Osman Yığcı liderliğinde 2 numara Yüzbaşı Yener Köknar, 3 numara Yüzbaşı Ali Balcı ve 4 numara Binbaşı Şenol Çetin burun kaldırarak hareketlerine başlıyor ve aynı zamanda kol yerlerini değiştirirken tonolarıyla giderek daha da yakına geliyorlar. Ve işte huzurlarınızda al bayrağının rengini semaya kazıyanlar.
Güç ve asalet vücut bulmuş çelik bedeninde. 5 numaralı solumuz sol tarafımızdan oldukça büyük bir cesaret isteyen bir hareket için yaklaşmaya devam ediyor. Yeryüzüne bu kadar yakın ve süratliyken bir ters bir düz tonolarıyla ilmik ilmik işliyor Gelibolu'yu. Ve uçağını düzelterek paterni terk ediyor. Ve 6 numaralı solumuz sağ tarafımızdan uçağın bütün kumanda yüzeylerinin aynı anda değişken oranda koordineli kullanımını gerektiren bir jet uçağının atabileceği en yavaş tono hareketi için geliyor. Evet, solumuz sağ tarafımızda ve işte hareketine başlıyor. Huzurlarınızda 6 numara ve muazzam bir yetenek ve muazzam bir kararlılıkla hareketine devam ediyor. Ve seri tonosuyla paterni terk ediyor. Ve nefeslerimizi tuttuk. Heyecanla bekliyoruz. Tam karşımızda. Solomuz sürpriz bir geçişte yaptığı keşif uçuşlarıyla Çanakkale'de büyük yararlılık gösteren kahraman havacı Cemal Üsteğmen ve uçağı Ertuğrul'u saygıyla anıyor. Türk semaları, Türk toprakları tarih boyunca nice kahramanlar yaşattı bağrında. Atalarının huzurunda atalarının mirasına saygıyla uçuşlarını icra eden yıldızlarımız, yiğidin harman olduğu yerde yiğitleri selamlamak üzere son geçişler için hazırlanıyorlar. Ve şimdi de günün anlam ve önemini belirtmek üzere bir de liderimize kulak veriyoruz.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda varsa vatandır. Bu güzel toprakları vatan yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bütün silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizi minnet ve rahmetle anıyoruz. Duman şimdi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Evet, onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Çanakkale sadece bir isim değil. Sadece bir şehir değil. Çanakkale koskoca bir yarımadanın çelikle işlendiği, Türk'ün kahramanlık destanına bir yenisinin eklendiği, Mehmet'imin devleştiği, Gazi'min milletime gurur, şehidimin huzur verdiği, Mustafa'nın kemale erdiği yerdir. Ve son olarak diyoruz ki, yardan geçilir, serden geçilir de Çanakkale geçilmez.